İşte güzel Türkiye'm, işte Bilecik, işte Ertuğrul'un yiğitleri.
Yaşkalım, haydi, ya Allah.
15 Temmuz birilerinin kalleşçe, sinsice hedefledikleri Türkiye Cumhuriyeti'nin bu kutsal vatan topraklarında yaşayan kardeşlerimizin, milletimizin kara günü olması noktasında haince, kalleşçe, düşmanca planlar yapıldı. Ama bilemediler ki Planların ötesinde plan yapan vardı. Bize bu toprakları Hanslar, George'lar keyfi olarak vermediler. Bu vatan topraklarını bizler atalarımızın kanlarıyla, şehitlerimizin canlarıyla, bu vatan evlatlarının malıyla, canıyla, kanıyla bize miras bırakılan topraklardı. Ve bu millet o hain, kalleş, sinsi FETÖ örgütünün, onun dışarıdaki ve içerideki işbirlikçilerinin bu hain emellerine, o 15 Temmuz kara gece denilen o geceyi 16 Temmuz'da pırıl pırıl güneş gibi aydınlattı. Ve bugün baktığımızda geçen o süreç zarfında birileri ne kadar hesap yaparlarsa yapsınlar, ne kadar plan yaparlarsa yapsınlar, bizlerin birliği, beraberliği, kardeşliğiyle o planlar Allah'ın inayetiyle hep birlikte bozuldu, bozulmaya da devam edecek. Değerli kardeşlerim, bizler bir oldukça, beraber oldukça, kardeş oldukça aralarımıza, aramıza hiçbir nifak giremez. 15 Temmuz aslında ülke tarihinde bir milat oldu. Bugün geriye doğru baktığımızda bugün 15 Temmuz'dan daha iyiyiz, daha güçlüyüz, geleceğe daha emin adımlarla yürüyoruz. Çünkü bazılarımız fark etti, bazılarımız fark etmedi ama bünyemizin içinde habis bir ur varmıştı. Bu bünyenin sağlıklı büyümesine, sağlıklı yürümesine, sağlıklı yaşamasına engel oluyormuştu. Ve bir noktadan o habis ur devşirdi, dışarıya çıkmaya çalıştı. Allah'a çok şükürler olsun ki hasta teşhis edildi ve bunun tedavisinde bizlerin birliği, beraberliği, sevgi, saygı çerçevesinde bir millet olmanın reçetesiyle inşallah gideriyoruz, gidereceğiz. Birbirimize eskisinden daha çok bağlanacağız. Birbirimizi eskisinden daha çok seveceğiz. Bu bayrağı indirmek istemiyorsak, bu ezanları dindirmek istemiyorsak, bu vatanı böldürmek istemiyorsak el ele vereceğiz. Gönül gönüle vereceğiz, seveceğiz, bağlanacağız ve geleceğe emin adımlarla yürüyeceğiz.
Liderimiz, Cumhurbaşkanımız, Başkumandanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde, önderliğinde inşallah Türkiye Cumhuriyeti 2023 hedeflerine de, 2053 hedeflerine de, 2071 hedeflerine de lider ülke Türkiye olarak ilerleyecek. Biz bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız, hep birlikte Türkiye olacağız. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimindir, yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak diyen şairin sözlerini ruhumuzda yaşatacağız. Korkmadan geleceğe emin adımlarla yürüyeceğiz. Ben burada bu alana toplanarak demokrasimize güç verdiğiniz için, gönül verdiğiniz için, şehitlerimize anlam kazandırdığınız için, ruhlarını şad ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu vatan bizim, bu bayrak bizim, bu ezan bizim, gelecek bizim ve bizim olacak. Ama yurdumuzun her köşesindeki kardeşlerimiz de bizim olacak. Ve bunun hakkını gerek tarihte verdik, gerek de 15 Temmuz'da hep birlikte verdik değerli kardeşlerim. Ben tekrar kahraman şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle, şükranla, minnetle anıyorum. Gazilerimize acil şifalar diliyorum. Vatanımızın, devletimizin, milletimizin bir daha böyle olaylara düşmemesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hep birlikte daha iyiye, daha güzele temennisiyle hepinize selam, saygı ve muhabbetlerimizi sunuyorum. Saygılar sunuyorum.
Devletin kilit ve kritik noktalarına sızarak ele geçirmeyi planlayan FETÖ yapılanması en az PKK, YPG, PYD ve IŞİD kadar belki daha da fazla katil, vahşi ve acımasızdır.
Bizler vatanı için, milleti için, demokrasisi için, cumhuriyeti için Göze alamadığımız hiçbir engel yoktur.
15 Temmuz gecesinde ve devamında gelişen olayları hep birlikte yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. 240 vatandaşımız şehit oldu. 2200 civarında vatandaşımız ise gazi oldu ve tedavileri devam ediyor. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize ise acil şifalar diliyorum.
Bizler bu ülkede yaşayan 80 milyon vatandaşımız, hepimiz bu çınarın gövdesiyiz. Çınarda bulunan dal ve budaklar bizlerin sadece siyasi düşüncesini ayırt edebilir. O nedenledir ki hepimiz bu çınarın gövdesiyiz. Bu 80 milyon vatandaşımız bu çınarın gövdesinde, bu ülkenin ortak tapusunda hak sahibidir, miras sahibidir. Bugün burada bu mitingi gerçekleştiriyorsak kuşkusuz Cumhuriyete ve demokrasiye minnet borçluyuz. Cumhuriyet ve demokrasi olmasaydı o malum gece FETÖ terör örgütünün uzantıları bu darbeyi gerçekleştirmiş olsaydılar bugün burada bu Cumhuriyet ve demokrasi mitingini yapamayacaktır. O nedenle değerli dostlarım, bu cumhuriyeti kuran başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına şükran borçluyuz, minnet borçluyuz. Onlara huzurunuzda bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Sevgili hemşehrilerim, Türkiye'nin bulunduğu bu coğrafyada başta Suriye'de, Irak'ta, İran'da, Sudan'da, Yemen'de, yani yanı başımızdaki bulunan ülkelerin iç durumunu hepiniz benden daha iyi biliyorsunuz. O nedenle bu ülkeler gibi olmamak için buradayız. Bu ülkeler gibi iç savaşın olmadığı son kale Türkiye'dir diyoruz. Türkiye son kaledir, asla yıkılmayacaktır. Biz gerek Bilecik'te, gerek ilçelerimizde, gerekse tüm Türkiye'de demokrasi nöbetlerini tuttuk. Ama hepimiz 1923'ten beri nöbetteyiz. Cumhuriyet nöbetini hep birlikte tutuyoruz. 1946'dan beri demokrasi nöbetini hep birlikte tutuyoruz. Sevgili hemşehrilerim, Terörün her türlüsüne karşıyız. Darbenin her türlüsüne karşıyız. FETÖ terör örgütüne karşıyız. Bilecik Meydanı'ndan haykırıyoruz. PKK terör örgütüne karşıyız. Bu meydandan haykırıyoruz. IŞİD terör örgütüne karşıyız. Bu meydandan haykırıyoruz. Dolayısıyla hep birlikte olmanın, birlikte yola çıkmanın, bu ülkedeki 80 milyon vatandaşımızın bu ülkenin tapusuna ortak olmanın onurunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Sevgili hemşehrilerim, bundan sonra ne yapmalıyız? Ne yapacağız? Bugüne kadar olanları hepimiz iyi biliyoruz. Bundan sonra ne yapacağız diye şöyle bir adlandırdığımızda, bir, camiye siyaset sokmayacağız. Benim cemaatim iyidir, senin cemaatin kötüdür konuşmayacağız. Hepimizin ortak olduğu cemaat cami cemaati olacaktır. Camide siyaset yapmayacağız, inancımızı orada özgürce ifade edeceğiz. İki, kışlaya yani askeriyeye siyaset sokmayacağız. Orası peygamber ocağıdır. Orası vatanımız, milletimiz oraya emanettir. O nedenle kışlaya siyaset sokmayacağız. Üç, adliyeye siyaset sokmayacağız. Orası adalet ve hukuk dağıtan bir olacaktır. Tek vatan için, tek devlet için, tek millet için, tek bayrak için, kardeşlik için, cumhuriyet için, demokrasi için bir ağaç gibi tek ve hür, bir orman gibi kardeşçesine bu ülkede hep birlikte yaşamak için toplandık diyorum.
Kurtuluş Savaşı'nda, Çanakkale'de, İstanbul'un fethinde, Malazgirt'te nasıl kahramanlık yazdıysa, Kalleş FETÖ örgütünün yapmak istediği darbeye karşı direnen kahraman milletime teşekkür ediyorum.
Cenab-ı Allah'a hamd ediyorum. Böyle bir necip milletin evladıyım. Böyle bir kahraman milletin evladıyım. Beni bu topraklarda yarattığı için şükranlarımı sunuyorum. Hamdolsun, şükürler olsun ya Rabbim. Çok değerli hemşerilerim, millet olarak çok güzel bir imtihan verdik. Gece demedik, gündüz demedik, nöbetlerimize devam ettik. Halkın temsilcisi olanların arkasında durduk. Hiçbir siyasi parti gözetmeksizin, ayırt etmeksizin, söz konusu vatansa gerisi teferruattır dedik. İşte bunun için ben bu millete aşığım. İşte ben bunun için bu milletin ferdi olmaktan mutluyum. Kalleş darbenin hemen pazartesinde dünyanın dört bir tarafında ekonomistler kendi açısından bir program yapıyordu. Bizim de ekonomi yönetimimiz acaba pazartesi ne tedbir alalım diye düşünüyordu. Acaba Merkez Bankamızdan kaç milyar dolar dışarı çıkar diye bir hesap ediliyordu. Ama bu aziz millet 10 milyar dolar parasını bozdurup hazineye tekrar güç verdi. Yapsa yapsa buna Çanakkale'nin torunları yapar. Kurtuluş Savaşı'nın şehitlerinin torunları yapar. Elhamdülillah. Bu topraklarda hep beraber nice zaferler de gördük. Ama nice alçaklıklara da şahitlik ettik. İşte en büyük alçaklığı da, en büyük ihaneti de 15 Temmuz gecesi gördük. Bu milletin dişinden tırnağından arttırdığı vergileriyle güç verdiği Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içine sızan Kalleş FETÖ örgütünün mensupları bu devletin silahlarıyla, tanklarıyla, uçaklarıyla, helikopterleriyle bu memleketin insanını vurdu. Bu memleketin meclisini vurdu. Bu memleketin cumhurbaşkanlığını vurdu. Ama bunun karşısında milletimiz şunu dedi: sizin topunuz olsun, tankınız olsun, helikopteriniz olsun, uçağınız olsun, bize Allah yeter dedi. İşte ben de bu meydandan diyorum ki İşte ben de bu meydandan söz veriyorum ve diyorum ki bu kalleş örgüte hesabını sormazsak bu bize yazıklar olsun. Eğer bunu unutursak kalbimiz kurusun. Bunun hesabı onların burnundan fitil fitil gerilecek. Kimse bundan en ufak bir şüphesi olmasın.
Demokrasi ve şehitler anıtına düzenlediğimiz bu şölene hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 15 Temmuz akşamını size anlatmak istemiyorum. Hepiniz o akşamı iliklerinize kadar yaşadınız. Tarihimizde hiç böyle bir ihanet görmedik. Böyle bir vahşet yaşamadık. Böyle hunharca cinayet örneği hiç görmedik. Tarihimize çok kötü bir hatıra olarak geçecek. Ama tarihimizde çok sıkça rastladığımız milletimizin yine dimdik ayağa kalktığı kahramanlık öyküsünü, diriliş hikayesini, yiğitlik, mertlik, fedakarlık, vatan sevgisi örneğini o gece gördük. Ve o geceden bu yana da ülkemizin her yerinde 23-24 günden beri devletine, vatanına, demokrasisine sahip çıkmak için gece sabahlara kadar bu meydanlarda nöbet tuttunuz. Hepinizden Allah razı olsun.
15 Temmuz gecesinde milletimizi bir ihanetten, bir işgal hareketinden kurtardığın için sana hamd ediyoruz. Hamdimizi, şükrümüzü, senamızı kabul eyle Allah'ım. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.